Merhaba arkadaşlar, Eray Oynuyor'da yeni bir bölüm hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival'da yeni bir bölümle karşınızdayım. Daha demin müjde haber vereceğim. Daha demin Diamond buldum şu madende. Şuradan kazdım kazdım. Diamond buldum. Ya o kadar sevinçliyim ki. Yanlışlıkla lava düştüm hatta ben. Salak gibi. Sonra evde yatağım kaybolmuştu. İşte yatağını başka yerde doğdum, spawnlandım. Sonra oradan göt zoruyla buldum. Yoksa Game Mode 1'e alıp bu şey yapacaktım. Ya zaten video durmuş, anlamadım onu. Kendi kendine duruyor. Onu düzeltmem lazım. İşte sonra yatak falan yaptım. Şu an iyi gidiyor. İyi oldu. Şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi zaten kızıl taşı var. Kızıl taşlarım var. Bunu niye koydum ben? Şimdi her yerdeki şeyleri toplayacağım ben. Şunlar da pişsin. Pişsin diyorum işte, erisin, her neyse. Şu okları alacağım. Çünkü yay da yaptım. Çakmak taşı da yaptım. İyi oldu. 16 tane okumuz var şu an. Direkt o madene ineceğim. Direkt. Ya orada ölmemin, lava düşmemin sebebi W yerine S'ye bastım. Sevinçten. Salak gibi düştüm lava. Yani beyler diamond buldum. İstiyor, zaten gidiyorum, gösteririm. Bir dakika. Neyse. Diamond buldum arkadaşlar. Yani hiç beklemezdim. Bak kendi kazdığım madende hiç beklemezdim bunu. Hiçbir şekilde beklemezdim. O kadar maden aradık. Bir bok çıkmadı. Yani kendi madenimde mi çıkar ya? Ha buradan alttan vurup uç uç. Öldü. Gördüğünüz zaten buraya geldim ben. Ananı yurdunu. Bak şimdi ne yapacağım. O. Hadi ha. Aa sıkıştık. Aa sıkıştık. Sıkıştık. Gel hele gel hele. Ya salaklar birbirleriyle çatışıyor. Lan ağzına sıçtı. Gel hele gel hele. Ha? Salak. Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. Hassiktir, hassiktir, hassiktir. Yakacağım onu, yakacağım lan seni, yakacağım lan. Salak, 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 salak. Ya öldü la. O kadar boşu boşuna yaktık burayı. Neyse buradaki salakları öldürmüş bu. Aa şurada kuyruğumun creeper var. Bir dakika, şurada demir varmış. Ananı satayım. İskelet. Abi şu iskeletler başımıza dert oluyor ya.
Ağzına yüzüne soktum. Sen ne ara geldin? Ha pezevengin çocuğu. Ha, sıçtılar ağzıma, yemin ediyorum. Sıçtılar. Kaç. Oha oha, arkamda da varmış. Ben de diyorum ne oluyor? Ha soktum çocuğu. Tamam neyse. Şuradan şey yapacağım. Lan çıksana. Hay sokayım ama ha. Nereden çıktım da oraya düştüm. Soktuğumun creeper'ı. Öl lan artık. Yavşak skeleton. Ha amına. Geber la. La geber. Kazmayla geçiriyorum artık. Ay kazma nereden çıktı la? Abi ağzıma sıçacaklar bunlar. Ağzıma sıçacaklar. Bırakın lan. Heh. Tamamdır gençler. Diamond'a geldik. Evet şurada. Ya ne kadar güzel bir şey değil mi ya? Şuna bakın ya. Uuu, iki tane varmış şimdi. Abi şuna bakın ya. Ya bu kadar da olmaz. Ben ilk başta fark etmedim. Burada kızıl taşlar vardı. Onları alırken fark etmedim ben ilk başta. Abi ne kadar güzel bir şey ya, değil mi? Diamond. Elmas. İki tane var hem de. Kılıç yapabiliriz ama kılıç yapmayacağım. Çünkü çok az şu an. Diamond'ı biliyorsunuz, göz zoruyla buluyoruz. Bilerek taş kazıyorum. Var değil mi bende? Yok. Bilerek taş kazıyorum çünkü oraya yol yapacağım. Aa, kızıl taş çıktı. Biliyorsunuz kızıl taşlara zaten vurunca direkt ışık saçıyorlar. Lapis de buldum. Lapis lazuli. İşte nasıl okunuyorsa artık. Lapislerimizi de alalım. Şunları da alalım. İyi abi ya, diamond bulduk yani. Boru değil. Diamond. Diamond. <laughs> Diamond. O ne var? Şimdi bunu neyin yerine alabiliriz? Birisi bana ok attı. Evet, skeleton. Nereden çıktın lan sen? Amına koydum. Aşağı. Tamamdır. Şimdi hemencik yol yapalım oraya doğru. Koy. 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 Ve diamond. Has has has, düştüm zannettim, yemin ediyorum. Düşseydim yine ana bacı söverdim, yemin ediyorum. Zombi var zannettim. Olsaydı onu da gebertirdik yani, biz ortamdayız. Şurayı temizlemek uzun sürecek. Bilerek bunu yapıyorum. Zaten diamond lava düşerse ana bacı söverim.
2. Oo, 3 tane. 3 tane. 3 tane oldu gençler. 3 tane. 3 tane diamond lan. Vay, 3 tane diamond. 3, 1, 2, 3, 4. 4 tane diamond boru değil beyler. 4 tane diamond lan. Yemin ediyorum şu an içim kıpır kıpır ha. Şu an içim kıpır kıpır. İçim kıpır kıpır şu an. Oo, içim kıpır kıpır. Diamond buldum. Demirleri de toplayak da lazım olur. Bir dakika arkadaşlar. Tekrar geldim, kusura bakmayın. Kızıl taşları şu biçimde alırsam acaba lava düşerler mi? Hayır. Tabii ki de düşmezler. Ha, biri düştü, düşüyordu. Sen ne yapıyorsun burada? Ağzına tükürüyorum. Evet, şu an onun için çok güzel taktiğim var. Ne düşmedi. Haydi. Aferin. Acı ölüm yaşattım. Şuradaki kızıl taşa gerek yok zaten. 39 tane kızıl taşımız var. Ya ananızı satacağım ha. La gidin onunu satayım. Buradan çabuk çıkmam lazım beyler, yoksa ağzıma sıçarlar bunlar. Yoksa bunlar ağzıma sıçar burada. Ağzıma sıçtım. Çekilin. Lan çekilin. Lan lava düşeceğim. Lava düşersem ağzınıza sıçarım sizin. Lava düşersem sizin ağzınıza sıçarım, yemin ediyorum. Sıçtılar ağzıma. Oh. Allah'tan keep inventory yavrular. 4 tane diamond'ım tam burada. Şu an İngilizce almak istiyorum. <laughs> Evet, İngilizce Allah. Güzel değil arkadaşlar. Yani basıyorum. Şeyden sonra oluyor. Diamond. Evet gençler, diamond bulduk. En iyisi bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Yani çok uzun sürdürmek istemiyorum. Diamond bulduk zaten. Oraya tekrar döneriz diğer bölümde. Belki, yani tam söyleyemem. Diğer bölümde görürsünüz artık. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. İyi günler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.